Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün sol tarafında gördüğünüz yeni TOGG Sedan T10F aracını beraberce inceleyeceğiz. Öncelikle kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelin isterseniz şimdi sol tarafındaki aracı beraberce inceleyelim. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Öncelikle kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelin isterseniz şimdi yeni TOGG T10F aracını beraberce inceleyelim. Arkadaşlar, bu araç ülkemizin yerli ve milli gururu diyebilirim. Eylül 15 tarihinde fiyatları, yani bugün bu aracın fiyatları açıklandı. Öncelikle aracı incelemeden önce sizlere fiyatlarından bahsetmek istiyorum. Bu araç iki menzil seçeneğiyle geliyor. Bir V1 ve V2 model olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. V1 modeli 335 kilometrelik bir menzile sahip. V2 dediğimiz uzun menzil 623 kilometre menzile sahip arkadaşlar. Eğer alırsanız da 610 kilometrelik bir menzilimiz oluyor. Bu araç iki tip batarya ile geliyor. Bir 52.4 kWh ve 88 kW değerlerinde iki tane bataryaya sahip. 52.4 kWh saatlik standart menzil dediğimiz batarya kapasitesi, uzun menzil yani 88.5 kWh dediğimiz batarya kapasitesi de uzun menzil olarak geliyor. Yani V1 ve V2 paket aslında. V1 alıp da uzun menzil de alabilirsiniz. V2 uzun menzil de alabilirsiniz. 335 kilometrelik bir menzil var bu aracın. Tabii ki de 335 kilometrelik menzile göre 1860 liralık bir fiyatı var. Eğer uzun menzil modelini alırsanız da 2 milyon 170 liralık bir fiyatı olduğunu söyleyebilirim. Beygirlerine ve torkuna bakarsak uzun menzilde de kısa menzilde aynı motor kullanıyor. 218 beygir ve 350 Nm torku var arkadaşlar. Standart menzilin 0-100'ü 7.1, uzun menzilin bataryaları ağır olduğu için de onun da 7.5 saniye 0-100'ün olduğunu söyleyebilirim. Şöyle aracın tasarımından başlamak istiyorum. Gerçekten uzun bir yapıya sahip. Tasarım çok güzel. Yan tasarım, ön tasarım bence ülkemize yakışacak bir model olduğunu söyleyebilirim. Şöyle farlarına bakmak gerekirse şöyle TOGG detaylarının olduğu bir far yer alıyor. Burada sinyallerimiz var. Burada da iki tane mercekli uzun ve kısa farlarımızın bulunduğu yer alıyor. Sanırsam şurası da viraj aydınlatmanın olduğu bir bölüm. Hemen aşağı indiğimiz zaman da gündüz led farlarımız, TOGG T10X'te alışık olduğumuz burada gündüz farlarımız var. Burada da park sensörlerimizin alanları yer alıyor arkadaşlar. Açık bir ızgaramız yok biliyorsunuz. Elektrikli araçların çoğunda kapalı bir alan var. Ön ızgara diyebilirim. Burada da 360 derecenin kameranın Ön kamerasının bulunduğu alan yer alıyor arkadaşlar. Ön tarafımızda herhangi bir bagaj yok. Tamamen motorların olduğu bir bölüm. Ön tarafı açmama müsaade etmediler. Şu jantlara baktığımız zaman da kullanılan 235 40 19 inç çapında Continental'ın kullandığı bir lastik var arkadaşlar. Ama siz standart menzil alırsanız maalesef bu jantla gelmiyor. Bu jant tamamen opsiyon. Bu konuda da bilginiz olsun arkadaşlar. Burada da park sensörümüz var. Hemen şurayı açtığımız zaman da hem AC hem DC bir şekilde şarj edebileceğiniz bir bölüm yer alıyor. %10'dan %80'e 20-25 dakikada geldiğini söyleyebilirim. Yan tasarım gerçekten çok güzel olmuş. Güzel hatları büründürüyor arkadaşlar. Şöyle ufaktan esinlenmeler yapılmış. Keza altta da aynı şekilde şöyle arka kapıya kadar güzel bir çizgi kullanıldığını söyleyebilirim. Hemen alt tarafa geçtiğim zaman bir plastik yer alıyor arkadaşlar. Marşmellerimiz tamamen demir değil. Bu da gayet güzel olmuş. En azından sağa sola çarpmamak için, çarpsanız bile en azından boya yaptırmamak için mantıklı olduğunu söyleyebilirim. İçine geçmeden önce hemen aynasını göstermek istiyorum. Yine TOGG T10X'te alışık olduğumuz kameramız burada yer alıyor arkadaşlar. Hem ön tarafında hem sağa solda arkalarda aracın içi tamamen kamera sistemleriyle dolu diyebilirim. Hemen tasarım detaylarına gelmişken şuradan da bahsetmek istiyorum. Şurada güzel bir tasarım detayı yapılmış. Aşağıdan yukarıya gelen bir nikelaj şurada tamamen farklı bir alana yer vermiş arkadaşlar. Şöyle karşıdan bakıldığı zaman gerçekten güzel bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Arka tasarıma geçtiğim zaman yani önü mü arkası mı, arkası biraz daha güzel, biraz daha estetik, biraz daha premium olduğunu söyleyebilirim. Zaten diğer markalardan da alışık olduğumuz gibi boydan boya bir stop lambasının olduğunu görüyoruz. Gerçekten hani hiçbir otomobile benzeyen bir yapısı yok arkadaşlar. Benim şahsi yorumum, şöyle bakıldığı zaman gayet güzel ve estetik olduğunu söyleyebilirim. Burada yine güzel bir detay kullanılmış ama herhangi bir işlevi yok. Burada park sensörlerimiz yer alıyor. Şurada da bak park sensörlerimiz var arkadaşlar. Şurada bir tane geri görüş kameramız var. Bagajı açmak istediğiniz zaman da buradan elektrikli bir şekilde bagajınızı açabiliyorsunuz. Toplamda 505 litrelik bir bagaj kapasitesi olduğunu söyleyebilirim. Hemen şu alt tarafı açtığımız zaman kabloların bulunduğu bir yer ve lastik tamir kitlerimizin bulunduğu alan yer alıyor arkadaşlar. Şöyle bir tane beyaz aydınlatmamız var. Sol tarafta da bir tane çakmaklık girişimiz var arkadaşlar. 12 volt. Herhangi bir şey arkada yok. Kancalarımızın bulunduğu şurada da eşyalarınızı asabileceğiniz bir alan yer alıyor. Burada herhangi bir şey yok. Kapı tutamıyor. Şuradan tutup kapatabilirsiniz ama elektrikli olduğu için düğmeye basıp kapatabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu renk gerçekten çok güzel. Cam tavanımız var. Cam tavanımız yine opsiyon olarak geliyor. Bilginiz olsun. Opsiyonlu bir şekilde alıyorsunuz. Hem V2'de hem de V1'de opsiyon olarak geliyor. Burada TOGG T10F yazısını görüyorsunuz. Farlarımız gayet güzel. Hemen sizlere bir dörtlerini yakayım. En azından şöyle içinde göstermiş olayım arkadaşlar. Dörtlerini yakayım. En azından dörtlerini de görmüş olalım. Şöyle bakın. Güzel bir şekilde yandığını söyleyebilirim. Dinamik aydınlatma dediğimiz olay var. Gerçekten gayet güzel ve sportif detayları var. Kapı açma detaylarımız şu şekilde. Şöyle açıp kapatıyorsunuz arkadaşlar. Hani böyle basmalı değil veya çekmeli değil. Şöyle bu da aynı şekilde anahtarsız giriş çıkışımızın olduğu bir düğme yer alıyor. Kapı kapanma hissiyatı falan gayet güzel arkadaşlar. Tok bir şekilde açılıp kapandığını söyleyebilirim. Hemen arka diz ve baş mesafesini göstermem gerekirse bu koltukları opsiyon olarak alıyorsunuz arkadaşlar. Standart menzilde kumaş geliyor. Bu şekilde almak isterseniz 50.000 TL'lik bir ücreti var. Ben zaten Instagram'da Bu aracın opsiyon listesini paylaştım. Hemen sağ tarafa koyduğum Instagram'dan da opsiyon listesini rahat bir şekilde görebilirsiniz. Şu an içinde bulunduğumuz araç en full paket, en opsiyonlarının olan en dolusu diyebilirim. Hem meridyen sistemimiz var, hem cam tavanımız var, hem de belli başlı koltuk ısıtmalarımız, anahtarsız giriş çıkışlarımız, işte kış paketimiz gibi bütün detaylar var. Hemen şöyle malzeme kalitesinden başlamak istiyorum. Arkada sert plastiklerin olduğu bir alan yer alıyor. Şuraya indiğimiz zaman da deri yumuşak malzemeler var arkadaşlar. Kapı açılma kapanma kolu gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Şöyle açılıp kapanıyor normal. Bu da açık olduğunu kilitlediğiniz zaman da kırmızı bir şekilde gözüküyor. Meridyen sistemi alırsanız da burada M şeklinde bir hoparlörde belirginlik var. Camlarımı açıp kapadığımız bir yer, düğme yer alıyor arkadaşlar. Şöyle bir kere bastığınız zaman camı indiriyor. Bir kere bastığınız zaman yukarı kaldırıyor. Şöyle eşya gözleri bakımından da çok büyük denilemez. 0,5 litre bir suyun girebileceği bir yer var arkadaşlar. Herhangi bir halı kaplama maalesef yok. Ben 1.90 boyundayım arkadaşlar. Rahat bir şekilde oturabildiğimi söyleyebilirim. Hemen şöyle baş ve diz mesafesini göstermem gerekirse şöyle gayet yeterli bir alanı var. Rahat bir şekilde gidebilirim. Şöyle iki parmaklık, üç parmaklık yer var diyebilirim. Arka diz ve baş mesafesi gayet yeterli. Şöyle açtığımız zaman da bir tane arka kol dayamamız ve iki tane bardaklığımız yer alıyor. Şöyle arkaya da eşyalarınızı koyabileceğiniz bir yer var arkadaşlar. Burada en azından ufak tefek eşyalarınızı koyabilirsiniz. Işıklandırmaya geldiğimiz zaman şurada bir ışıklandırmamız var. Büyük şu da şöyle düğmeli ve basmalı bir şekilde diyebilirim. Burada da bir ışıklandırmamız var. Bu da şöyle ama şu an kapı açık olduğu için maalesef kapanmıyor diyebilirim. Hemen şu alt tarafa baktığımız zaman telefonunu şarj edebileceğiniz bir bölüm ve arkada yaşayanlar için de iki tane koltuk ısıtmamız var. Eşya gözleri bakımından da şöyle filelerimiz var arkadaşlar. Şöyle arka koltukta filelerimiz yer alıyor. Hemen ön tarafa geçeyim ve öndeki detaylardan sizlerden bahsedeyim. Şöyle aracın içine bindiğimiz zaman elektrikli bir koltuğumuz yer alıyor arkadaşlar. Yine şöyle şurada eşyalarınızı koyabileceğiniz bir bölüm yer alıyor. Buradaki alan biraz daha geniş. En azından 1 litrelik veya 0,5 2-3 tane su şişelerinizi koyabileceğiniz bir yer alıyor. Burada kapıları kilitleyebileceğiniz ve 4 tane arka camları ve ön camları çalıştırabileceğiniz bir yer alıyor arkadaşlar. Şurada TOGG detaylarımız var. Şöyle koltuğumuzu geri alalım. Elektrikli bir koltuğumuz var. Hem aşağı hem geri şöyle alabiliyorsunuz. Koltukların rengini gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Bunu opsiyonlu bir şekilde alıyorsunuz. Şuradaki alanı göstermek istiyorum. Şurada boşluk var arkadaşlar. En azından burada rahat eşyalarınızı koyabileceğiniz bir bölüm olabilir. Şöyle yavaştan aracın içine biniyorum. Aracın içine bindiğim zaman kapı kapanma hissiyatı falan gayet güzel arkadaşlar. TOGG kapanıyor. Yani böyle kapı kapanma hissiyatı falan gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Zaten TOGG T10X'te ki iç tasarımın aynısı. Herhangi başka bir değişiklik yok. Yani koltuklarımız, cam tavan, buradaki kamera detayları, işte üst taraftaki işte aydınlatma sistemleri tamamen aynı. Şöyle iç güneşliğimizi açtığımız zaman bir tane ışıklandırmamız var. Sağ tarafı da açtığımız zaman bir tane aydınlatmamız var arkadaşlar. Malzeme kalitesi olarak da gayet yumuşak bir malzeme kalitesi olduğunu söyleyebilirim. Tabii çok da bastırmak istemiyorum ama gayet en azından dokunduğunuz yerlerde yumuşak malzemeler var. Deri direksiyonumuz var. Direksiyonun biraz şurası biraz kaba olmuş. Yani TOGG T13'teki direksiyonun burası biraz daha iyi. Bu burada biraz daha kaba olduğunu söyleyebilirim. Burada sesleri açıp kapatacağınız Bir bölüm var. Yine dokunmatik veya basmatik diyebilirim. Şöyle baktığınız zaman yine şöyle tamamen böyle alanı kaplayan bir yer alıyor. Şöyle baktığımız zaman A sütununda herhangi böyle çok fazla bir körlük yok ama biraz kaba olduğu için şurası. Bak şurada böyle biraz kabalık var. Şöyle bakın. Hani araç kullanıyor pozisyonda baktığınız zaman biraz daha aslında estetik yapılabilirmiş. Şurada biraz kalınlık olduğunu söyleyebilirim. Bu da benim şahsi kendi yorumum olacaktır. Burada D ve R, N konumuna aldığımız vites topuzu. Yani aslında iç dizayna baktığımız zaman TOGG T10X ile aynı iç tasarıma sahip. Tabi versiyonlarda ve işlemcilerde çok daha geliştiği söyleniyor. Şöyle baktığınız zaman buradaki işte kapı açma kapama düğmeleri, işte buradaki düğmeye bastığınız zamanki hissiyatların mesela çok daha fazla iyi olduğunu söyleyebilirim. Baktığınız zaman hemen çat çat hızlı bir şekilde, tabi internetle alakalı bir durum da. Şöyle bastığınız zaman hemen size tepkilerini çok iyi bir derecede verdiğini söyleyebilirim. Burada start stop düğmemiz var. Burada iki tane eşyalarınızı koyabileceğiniz bir bölüm yer alıyor. Yine burada sesi açıp kapatabildiğiniz bir alan var. Şunu biraz fazla geldi bu. Kapatalım şunu. Yani burada hız sabitleyicilerin ve cam silme su cam şeyi burada solda. Cam burada solda arkadaşlar. Burada herhangi bir alan var mı? Burada bir tane sanki alan gibi bir şey var ama burada açıp kapanan bir cep yok arkadaşlar. Bu cep gibi duruyor gibi ama böyle zorlamak da istemiyorum. Direksiyon ayarını manuel bir şekilde yapıyorsunuz. Burada bir kol var. Koldan yapıyorsunuz arkadaşlar. Koltuklarımız deri, herhangi bir baldır desteği yok arkadaşlar. Şöyle bakıldığı zaman herhangi bir baldır desteği olduğunu söyleyemem. Ama konsola falan baktığım zaman gayet güzel ve sportif bir konsolu olduğunu söyleyebilirim. TOGG T10X ile aynı iç dizayna sahip. Torpidoyu açtığımız zaman gayet geniş bir torpido var. Orta derecede diyebilirim. Çok geniş de değil, çok büyük de değil arkadaşlar. Burada koltuk ısıtmalarını açıp kapatabildiğimiz, işte bu high'a almışız biz şu an. Bunu soğuya alalım. Low'ya alalım arkadaşlar. Ama bunu kısmamız lazım. Evet. Şöyle kıstığımız zaman kıstık. En azından sıcak olmasın. Aracın içi sıcak oldu. Arkadaşlar yani aracın dış görünüşü, iç görünüşü gayet güzel ve şu detaydan da bahsetmek istiyorum. Tam şurada insanlar, arkada oturanların için bir ses sistemi, yani tam kulaklarınıza vuracak bir şekilde gayet güzel bir meridyen sistemi var arkadaşlar. İlk defa bu araçta görüyorum. Yani şurada da görebileceğiniz üzere ses sistemi hoparlörlerimiz var hem sağda hem solda. Yani gayet güzel bir iç tasarım var. Dış tasarım da gayet güzel. Ben bu aracı gerçekten çok beğendiğimi söyleyebilirim. Sizin yorumlarınız nelerdir? Siz bu otomobili bu fiyata tercih eder misiniz arkadaşlar? Mutlaka yorum kısmında bahsetmeyi unutmayın. V1 ve V2 geliyor. 350, 323 km, 335 km menzili var kısa menzilin. Uzun menzilin de 623 kilometrelik menzili var. Standart menzilin yani 335 km menzili olanın 0-100 7.1, 7.2, uzun menzilin ise 7.5 saniye 0-100 var arkadaşlar. Bir tanesi 1860 lira, bir tanesi 2070 lira mı öyle bir şey. Tabi koltuk opsiyonu var, sunroof opsiyonu var. V1 alırsanız deri koltuk opsiyonu, jant opsiyonu gibi detaylar var. Dediğim gibi en boş paketini alırsanız da ve işte normal jant geliyor, 19 inç gelmiyor gibi gibi detaylar var. Bugün dilim döndüğünce sizlere TOGG T10F'yi beraberce anlatmak istedim. Yani umarım bilgilendirici video olmuştur. Dilim döndüğünce bu aracı anlattım. Benim yorumlarımı soracak olursanız gerçekten tasarım olarak iyi bir model ve iç dizayn ve dış dizayna sahip olduğunu söyleyebilirim. Siz bu otomobili beğendiniz mi? Mutlaka yorum kısmında bahsetmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.